Değerli arkadaşlar, bu kovanın önünü biraz kirli gördüm. E, Tozlar var. Buna yağmacı vurma ihtimali var. Bir iki arı da girdi ona şu anda. Bir iki arı da girdi. E, müsait olduğum en kısa bir zamanda bunu kontrol etmem gerekecek. Yine de bunun ağzını daraltacağım ben şimdi. Eğer yeni bir olaysa önünü almak için. E, diğer arılar da böyle. Şimdi bir tane arı çıktı ve aşağıya düştü farkındaysanız. Ben bunu bir incelemeye almam lazım. Şöyle. Evet. Bu arı görüldüğü gibi bunda varroa hasarı var. Yani bu gözde e, varroa bunun e, hayati sıvısını emerek gelişmesine engel oldu. Kanatları gördüğünüz gibi gelişmedi. Bir sağ ayağında da bir sıkıntı var. Onun nedenini bilemiyorum. Ama işte bu bunca ilaçlamadan sonra önümüzde bu tablo varsa, böyle olaylar münferit de olsa karşımıza çıkıyorsa e, bu konu gerçekten araştırmaya değer bir konu. Yani ne oluyor? Ee, olan benim tahminime göre şudur. Biz her ne tür ilaç uygularsak uygulayalım, Varroa da kendi savunmasını hazırlıyor. Yani bu tür ilaçlara karşı bağışıklık geliştiriyor ve hayatiyetini devam ettirmenin bir şekilde yolunu buluyor. Ki Varroa'nın hayatiyeti de arının yumurtlamasına bağlı bir olay. Yani başka doğada başka bir şansı var mı onu bilmiyorum. Bu bir araştırma konusu olabilir. Belki başka böceklerin larvalarında da gelişiyor olabilir. Ancak biz arıcılar olarak arının larvasında büyüyüp geliştiğini biliyoruz. Bunu gözlemleyerek bunun sonuçlarını görüyoruz. Şimdi burada bunun bir örneğini görmüş olduk burada. Dediğim gibi bu arı Evet. Kanatı gelişmemiş. Şimdi umarım ki bu olay münferit bir olaydır veya çok az miktarda vuku bulan bir hadisedir diye ümit etmekteyiz. Yani zaten ben değişik videolarımda da belirttiğim gibi amacımız, gayemiz bizim varovayı tümden ortadan kaldırmak değil, minimum seviyelere indirmektir gayemiz. Çünkü bunu ortadan kaldırmak eşyanın tabiatına aykırıdır. Yani sünnetullah'a aykırıdır. Ee, kainatta her şey yerli yerinde ve hesaplı bir şekilde yaratılmıştır. Bu anlamda varova'nın da bir rolü vardır. Ee, buna belgesellerde işte besin zinciri veya daha değişik ifadelerle beraber.